Hoş geldiniz. Bu bölümde sizin için hazırladığımız kaynaklara şöyle bir göz atacağız ve klasik Türk müziğine gerçekten damgasını vurmuş Ermeni bestekarların dünyasına gireceğiz.
Merhaba.
Elimizdeki bilgiler klasik Türk müziğinde Ermeni bestekarlar üzerine odaklanan bir derlemeden geliyor aslında. Amacımız da bu değerli sanatçıların hayatlarına, yani hepimizin bildiği eserlerine ve müzik tarihimizdeki yerlerine biraz daha yakından bakmak. Şöyle bir kestirme yol sunmak istiyoruz bu zengin mirasa.
Evet, yani klasik Türk müziğinin o zengin, o katmanlı dokusunu gerçekten anlamak istiyorsak, bu farklı kültürel katkıları görmek şart bence de.
Kesinlikle.
Bu bestekarlar şey değil sadece, hani icracı veya besteci değil, aynı zamanda yaşadıkları dönemin müzikal atmosferini de şekillendirmişler. Ona yeni tatlar, yeni tınılar katmışlar, öncü figürler aslında.
Hı hı.
Bazen haklarındaki bilgiler kısıtlı olabiliyor tabii ama bu derleme sayesinde onların hikayelerini ve eserlerini bir araya getirmek, müziğin bütün tarihini kavramamız açısından çok çok değerli bir adım.
Kesinlikle öyle. Yani pek çoğumuzun belki farkında olmadan mırıldandığı, dinlerken keyif aldığı eserlerin arkasındaki bu isimleri daha yakından tanımak gerçekten heyecan verici olacak.
Tabii.
Mesela yani kimseye etmem şikayet ağlarım ben halime şarkısını duymayanınız yoktur herhalde.
Yoktur canım, evet.
İşte bu kaynaklarımıza göre 1885 İstanbul doğumlu ünlü kemani Aleksan Ağa'nın öğrencisi Kemani Serkis Efendi'nin eseri.
Hmm.
Hatta onun Rast makamına Kürdü dörtlüsü ekleyerek Rast Kürdi diye yeni bir makam oluşturduğunu da öğreniyoruz bu kaynaklardan. Bu bile başlı başına bir yenilikçilik göstergesi aslında.
Kesinlikle. Ya da hepimizin içini titreten o meşhur uşak şarkı Gamzedeyim Deva Bulmam. Bu da Kemani Tatyos Efendi'nin, asıl adıyla Tatyos Engserciyan'ın unutulmaz bestesi.
Evet, evet.
Paylaştığınız materyalde onun 1858 Ortaköy doğumlu olduğu yazıyor, babası da kilise müzisyeniymiş.
Hı hı.
İlginçtir, önce çilingir, sonra saatçi çıraklığı yapmış ama müzik tutkusu ağır basmış anlaşılan. Dayısından kanun, sonra keman öğrenmiş.
Ne kadar ilginç yollar.
Evet ve işin daha da ilginç yanı, nota bilmesine rağmen pek çok eserinin zamanla kaybolmuş olması.
Nota bilmesine rağmen değil mi? İşte bu çok düşündürücü.
Aynen, nota bilmesine rağmen. Bu da müziğin korunması meselesine dair önemli bir soru işareti bırakıyor akıllarda tabii.
İşte tam bu noktadan devam edelim o zaman. Bu iki örnek bile bize farklı hikayeler anlatıyor. Biri yeni bir makam türetiyor, diğeri nota bilse de eserleri kayboluyor. Peki, Bu bestekarların müziğe yönelme biçimleri nasıldı? Yani kaynaklar bu konuda neler söylüyor? Farklı farklı yollar var mıydı?
Var tabii, var. Kaynaklara baktığımızda tek bir yol olmadığını görüyoruz. En bilinen yöntemlerden biri malum usta çırak ilişkisi, yani meşk sistemi.
Evet, meşk.
Örneğin 1820 İstanbul doğumlu Nikogoz Ağa, asıl adıyla Nikogoz Melkonyan, önce Balatlı Karabet Ağa'dan, sonra Markar Ağa'dan, ardından da dönemin dev isimleri kimler? İsmail Dede Efendi ve Dellalzade İsmail Efendi'den ders almış.
Büyük isimler.
Çok büyük isimler. Az önce bahsettiğimiz Kemali Serkis Efendi de yine kaynaklarda adı geçen önemli bir kemani, Kemani Ağa Aleksan Efendi'nin öğrencisiymiş.
Nikos Ağa'nın Dede Efendi'den ders alma hikayesi de başlı başına etkileyici ama, değil mi? Sizinle paylaştığım notlarda geçiyordu sanırım bu.
Evet, gerçekten öyle. Anlatılan bir hikaye var. Nikos Ağa, Dede Efendi'ye meşk için, yani onun bilgisinden faydalanmak için başvurduğunda Dede Efendi, "Türkçeni iyice öğren de gel" demiş.
Vay canına.
Bu yanıt üzerine Nikos Ağa pes etmemiş ama. Sadece şivesini düzeltmekle kalmamış, Türk musikisi okuyuşuna uygun o doğru vurguyu, tonlamayı kazanabilmek için Ahmet Vefik Paşa'dan tam 3 yıl edebiyat dersi almış.
3 yıl. İnanılmaz.
Ancak bundan sonra tekrar Dede Efendi'nin karşısına çıkmış ve onun takdiriyle Enderun'a, yani saray okuluna hoca olarak alınmış. Bu yani müziğe adanmışlığın ne demek olduğunu gösteren müthiş bir anekdot bence.
İnanılmaz bir azim öyküsü gerçekten. Peki başka hangi yollarla müziğe girmişler? Sadece usta çırak ilişkisi mi etkili olmuş?
Hayır, aileden gelen bir gelenekte önemli bir faktör olabiliyor. Mesela 500'den fazla şarkı bestelediği söylenen o inanılmaz üretken Bimen Şen.
Evet, Bimen Şen.
Asıl adı Bimen Gerzazaryan, 1873 Bursa doğumlu, müzisyen bir aileden geliyormuş. Aynı şekilde 1872 Ortaköy doğumlu Boğaz Hamamcıyan, Astikzade de babası Hanen'de, yani profesyonel şarkıcı Astik Ağa'dan müzik eğitimi almış. Onun da Bağa Girdim Kamışa gibi çok bilinen eserleri var.
Aa, evet biliyorum o şarkıyı.
Hatta kaynaklarda geçiyor, Saadettin Arel istemiş, o da Şevki Bey'in bazı şarkılarını notaya almış.
Ne kadar ilginç bağlantılar. Kilise korolarının da bir başlangıç noktası olduğunu görüyoruz sanırım, değil mi? O dönem için önemli bir merkez olmalı.
Kesinlikle, özellikle o dönemde yaygın olan Ermeni nota sistemi, yani Hamparsum notasının öğrenildiği yerlerden biri kiliseler.
Hamparsum notası, evet.
Mesela 1872 İstanbul doğumlu Karnik Garmiryan çocuk yaşta kilise korolarına devam etmiş ve Hamparsum notasını burada öğrenmiş. Yine 1868 Kumkapı doğumlu Kirkor Çulhayan da Kumkapı Surparutyun Kilisesi rahibinden dini müzik eğitimi almış. Bu onların müzik temellerini attıkları önemli bir mecra olmuş tabii ki.
Anlıyorum.
Bir de tamamen kişisel merak ve çabayla bu yola girenler var sanki. Beni en çok etkileyen hikayelerden biri 1901 Adapazarı doğumlu Hrant Kenkiloğlu'nunki.
Evet, onun hikayesi çok dokunaklı.
Doğuştan görme engelliymiş, ailesi İstanbul'a taşınınca adı belirtilmeyen bir müzisyen ona bir ut hediye etmiş ve böylece müziğe başlamış.
Ne güzel bir tesadüf.
Kendi çabasıyla ut çalmayı öğrenmiş ve sadece 17 yaşındayken doldurduğu taş plaklarla ünlenmiş. Hastayım Yaşıyorum onun en bilinen o dokunaklı şarkılarından biri. Yani bu engellerin nasıl aşılabileceğini gösteren müthiş bir örnek bence.
Evet, gerçekten öyle. Bu farklı başlangıç noktaları müziğin ne kadar çeşitli kanallardan beslendiğini gösteriyor aslında. Ama bir diğer kritik konu da var tabii. Bu üretilen müziğin nasıl korunduğu ve sonraki nesillere nasıl aktarıldığı meselesi.
Ha, evet.
İşte burada notanın ve arşivciliğin önemi ortaya çıkıyor.
İşte bu çok ilginç bir nokta. Çünkü kaynaklarımızda bu konuda biraz birbirine zıt durumlar var gibi görünüyor. Bir yanda müziği kayıt altına alanlar var, diğer yanda ise çok üretken olup da nota bilmeyenler.
Aynen öyle. Bu derlemede adı geçen Artin Ağa mesela, yani Yarutin Havadurin, Mandole Artin Ağa olarak da biliniyor. Bu konuda inanılmaz bir iş yapmış.
Öyle mi?
19. yüzyıl sonlarında İstanbul'da vefat ettiği belirtiliyor. Artin Ağa, o dönem yaygın kullanılan Hamparsum notasını kullanarak yüzlerce eski peşrevi ve saz semaisini, yani çalgısal eserleri günümüz nota sistemine uyarlamış.
Yüzlerce. Muazzam bir çaba.
Kesinlikle. Bu sayede 17. yüzyıldan 19. yüzyıla kadar uzanan pek çok eseri kaybolmaktan kurtarmış. Yani muazzam bir arşivcilik başarısı bu.
Peki Karnik Garmiryan, o da benzer bir rol üstlenmiş anladığım kadarıyla.
Evet, Karnik Garmiryan hem Hamparsum hem de Batı notasını kullanmış. Kendi bestelediği 135 eseri ki bunlar arasında peşrev, saz semaisi gibi klasik formların yanı sıra şarkı, kanto, türkü, düet, zeybek, foxtrot gibi çok çeşitli türler var. Kaydetmekle kalmamış.
Ne kadar çeşitli.
Evet, çok yönlü. Aynı zamanda Bimen Şen gibi nota bilmeyen başka bestekarların eserlerini ve Ermeni kilise ilahilerini de notaya alarak çok önemli bir kişisel arşiv oluşturmuş. Bu, yani müziğin geleceğe taşınması adına paha biçilmez bir katkı.
İşte tam burada Bimen Şen örneği ilginç bir tezat oluşturuyor dediğiniz gibi. 500'den fazla şarkı bestelediği rivayet ediliyor. Sesiyle Hacı Arif Bey'in dikkatini çekip Bursa'dan İstanbul'a geliyor, kendi kendini yetiştiriyor, plaklar dolduruyor. Müthiş bir isim ama nota bilmiyor.
Evet.
Bu durumun sonuçları ne olmuş peki?
Kaynaklarda belirtildiği üzere nota bilmediği için eserlerini başkaları, örneğin az önce söylediğimiz gibi Karnik Garmiryan gibi isimler notaya almış. Ancak tabii bu durum eserlerin tam olarak bestecinin kastettiği şekilde mi kaydedildiği sorusunu gündeme getiriyor ister istemez.
Doğru. Yorum farkı olabilir.
Olabilir. Daha da önemlisi notaya alınamayan veya geç alınan pek çok eserinin zamanla unutulduğu veya kaybolduğu düşünülüyor. Ben siz ey gönül gülşeni alemde meynuş eylemek gibi başyapıtları günümüze ulaşmış neyse ki, ama kim bilir ne kadar değerli eser bu yüzden kaybolup gitti.
Çok acı bir durum aslında. Bir de Leon Hancıyan'ın durumu var ki, o da düşündürücü geldi bana. Kaynaklarda doğum tarihi biraz belirsiz, 1833 ile 1860 arası farklı tarihler veriliyor, Haskay doğumlu. Tıbbiyeyi bırakıp müziğe yönelmiş, iyi bir keman, ud, piyano icracısı ve hocası olmuş.
Hı hı.
Ama asıl ilginç olan şu, Hacı Arif Bey'in yüzlerce eserini notaya alıp kaybolmaktan kurtarırken, kendi besteleri için aynı özeni göstermemiş olması. Bu nasıl açıklanabilir acaba?
Çok ilginç bir durum gerçekten. Bu yüzden kendi eserlerinin çoğu maalesef günümüze ulaşamamış. Bilmem ki Safa Neşe bu ömrün neresinde onun bilinen Karcağar şarkısı ama kim bilir daha neler vardı.
Evet, kim bilir.
Bu durum müziğin sadece üretilmesinin değil, aynı zamanda korunması ve aktarılmasının da ne kadar hayati olduğunu bir kez daha gösteriyor bize. Yani sanatçının kendi eserine yaklaşımı, dönemin kayıt imkanları, nota bilgisinin yaygınlığı gibi faktörlerin hepsi bu mirasın bize ne kadarının ulaşacağını belirliyor maalesef.
Kesinlikle. Ayrıca bu bestekarların sadece İstanbul'da yoğunlaşmadığını, yani farklı coğrafyalara yayıldıklarını da görüyoruz bu arada.
Evet, doğru.
Bimen Şen Bursa'dan, Hrant Kenkiloğlu Adapazarı'ndan geliyor. Serkis Nurluyan var mesela, 1836 doğumlu, Udi, Hanende ve şair. Onun Sungurlu'dan çıktığı belirtiliyor kaynaklarda.
Sungurlu, Çorum.
Evet, kaynaklar onun hem bağlama çaldığını, hem Arapça ve Farsça bildiğini, hem de Bektaşi ve Hurufi olduğuna dair manzumeler yazdığını söylüyor. Hoş ola bu nevbahar ey gül sana, onun Buselik makamındaki eseriymiş. Bu da bize Anadolu'nun farklı yerlerindeki müzikal zenginliği ve etkileşimleri düşündürüyor açıkçası.
Hatta bazıları yurt dışına da gitmiş. Kemani Serkis Efendi'nin 1921'de ailesiyle Paris'e göç ettiği ve orada vefat ettiği bilgisi var derlemede.
Paris'e.
Evet, Leon Hancıyan ise 2. Abdülhamit döneminde bir süre Bulgaristan'a gitmiş, Sofya Konservatuvarı'nda ders vermiş, ardından Romanya ve Mısır'da bulunmuş. Bu coğrafi hareketlilik de şüphesiz müziklerine ve müzikle olan ilişkilerine yansımıştır diye düşünüyorum.
Mutlaka yansımıştır. Peki, bu sanatçıların yaşadıkları toplumla, özellikle Osmanlı ve erken Cumhuriyet dönemi Türkiye'sinin kültürel ortamıyla etkileşimleri nasıldı?
Kaynaklar bu konuda ne gibi ipuçları veriyor bize?
İşte burada gerçekten büyüleyici olan şey bu sanatçıların dönemin müzikal ve kültürel kimliğinin ne kadar ayrılmaz bir parçası olduklarını görmek. Yani iç içe geçmişlik durumu var.
Evet.
Örneğin Kirkor Çulhayan'ın hem kilise müziği hem de tekkelere devam ederek dini Türk müziği yani tasavvuf müziği öğrenmesi, hatta birçok Türk okulunda müzik dersleri vermesi, bu farklı müzik gelenekleri arasındaki o geçişkenliği, o etkileşimi çok net gösteriyor.
Nikoz Ağa'nın hikayesi de bu bağlamda çok çarpıcıydı gerçekten. Sadece Dede Efendi'den ders almak için Türkçesini ve edebiyat bilgisini ilerletmekle kalmamış, aynı zamanda dini musikiye ilgi duyup Mevlevihanelere devam etmiş.
Evet.
Hatta kaynaklarda Sultan Abdülmecid'in isteğiyle Ayasofya'da ezan okuduğu bile belirtiliyor.
İnanılmaz değil mi? Bu dönemin kültürel atmosferinde nasıl bir yer edindiğinin, nasıl kabul gördüğünün çok güçlü bir göstergesi.
Kesinlikle.
Ya da Leon Hancan'ın hani yurt dışından döndükten sonra 1908 sonrası İstanbul'da kurulan o önemli müzik ve sahne sanatları kurumlarının Darülbedayi şehir tiyatrolarının temelidir. Şark Musikisi Cemiyeti, Darüleyhan yani ilk resmi konservatuar kurucuları arasında yer alması ve buralarda hocalık yapması.
Kurucu üye yani.
Evet, kurucular arasında. Bu da onların sadece bireysel sanatçılar değil, aynı zamanda kurumsal yapının içinde de aktif rol alan figürler olduklarını ortaya koyuyor.
Bir de çalgı yapımcıları var, değil mi? Lüthiye olarak anılıyorlar sanırım. O da ilginç bir detay.
Evet, evet. Lüthiye çalgı yapım ustası demek. Kaynaklarda Kırkor Kahyayan'dan bahsediliyor. Onun Mercan'da bir dükkanı olduğu ve ud yapımcısı olduğu belirtiliyor. Aynı zamanda besteleri de varmış. Bu gönül ne gülde ne gülşendedir onun eseriymiş mesela.
Hem yapımcı hem besteci.
Aynen. Bu da müziğin sadece icra ve beste boyutunu değil, aynı zamanda enstrüman yapımını da içeren bütünlüklü bir gelenek olduğunu hatırlatıyor bize.
Gerçekten öyle. Tamburiler, kanuniler, neyzenler. Baktığımızda çok geniş bir yelpaze var. Tamburi Aleksan A, 1815-1864. Hem tamburi hem notacıymış, bir nazik nevreste fidan onun eseri. Hamparsum Baba Limonciyan, 1768 doğumlu, hem bestekar, hem hoca, hem tamburi. Kanuni Vitali Efendi, Tatyos Efendi hem keman hem kanun çalıyor. Kemani A. Aleksan Efendi, bir güzele kuldum onun şarkısı. Liste uzayıp gidiyor ve her isim gerçekten ayrı bir hikaye barındırıyor.
Ve tabii hakkında az bilgi olsa da Agop A. Şaşı gibi isimler var. Gördüm bugün o güzeli Hicazkar veya 1958'de vefat eden hem müzisyen hem rahip Yervant Abraham Kapriep Epyan, Yalnız bırakıp gitme bu akşam yine erken, Uşşak gibi daha yakın dönem isimler de bu zenginliğin bir parçası tabii.
Katmanlı bir yapıya sahip olduğunu bir kez daha görüyoruz.
Ermeni bestekarların bu yapı içindeki yere gerçekten görmezden gelinemez. Peki tüm bu anlattıklarımız size, yani bizi dinleyenlere ne ifade etmeli?
Evet, güzel soru.
Belki de ilk akla gelen, hepimizin bildiği, sevdiği, diline dolanan pek çok melodinin arkasında aslında ne kadar farklı ve zengin hikayelerin yattığı. Şöyle bir düşününce, bir güzele kuldum, bensiz ey gönül, bağa girdim kamışa, hastayım yaşıyorum, kimseye etmem şikayet, gamzedeyim deva bulmam, bu gönül ne gülde ne gülşendedir, yalnız bırakıp gitme bu akşam. Yani bu eserlerin hepsi, bu incelemede adını andığımız bestekarların mirası.
Kesinlikle öyle. Bu derinlemesine bakış bize şunu gösteriyor aslında. Bu bestekarlar sadece müziğe katkıda bulunan figürler değillerdi. Onlar aynı zamanda yenilikçilerdi. Hani Kemani Serkis Efendi'nin yeni bir makam yaratması gibi.
Evet.
Usta icracılardı, hocalardı Kirkor Çulhayan, Leon Hancıyan, Nikos Ağa gibi. Müziği kayıt altına alarak geleceğe taşıyan arşivcilerdi Artin Ağa, Karnik Garmiryan gibi ve belki de en önemlisi müziğin nesilden nesile aktarılmasında kilit rol oynayan taşıyıcılardı. Onların hikayeleri Osmanlı ve Türkiye müzik tarihinin o çok kültürlü, o girift yapısını anlamak için bize paha biçilmez ipuçları sunuyor.
Bu durum akla önemli bir soruyu getiriyor sanki, değil mi?
Evet, evet, getiriyor. Bugün bu bestekarların eserlerini dinlerken, radyoda, bir konserde, belki kendi enstrümanınızla çalarken onların hayat hikayelerini, müziğe kattıkları o özgün renkleri, içinde yoğruldukları o karmaşık ve etkileşimli kültürel ortamı ne kadar düşünüyoruz acaba? Klasik Türk müziğinin bu çok sesli, çok kültürlü mirasını sadece dinlemekle kalmayıp daha derinlemesine anlamak ve gelecek nesillere bu zenginliğiyle tüm katmanlarıyla doğru bir şekilde aktarmak için neler yapabiliriz? Belki de bu sizin için, dinleyicilerimiz için üzerine kafa yoracağınız bir başlangıç noktası olabilir.